Telefon numaraları, e, çok ince detaylar bence sizin temponuzu düşürüyor.
Doğru. Yani alışık da olmadığım için kusura ince detaya da girmeden size şunu söyleyeyim.
Lütfen. Evet.
Sonuçta e, burada ince detaya girmediğim zaman şu oluyor. Yani Sam, yani olay şudur.
Bir sorarız size. Siz olayı anlatın. Yani.
Samsunspor hocası her türlü kolaylığını yapacağını, kadrosunu oku, gün be gün okuyor. Ben bilirsiniz eski kulüp binasında toplantı odasında başkan başta ben yanında oturarak bir telefon ucunda Mustafa amca, Mustafa Çebi yanında e, hoca Yücel Uyar, bu tarafta ben ne derse ona aktarıyorum ve günlük de burada yazıyorum. En son hoca dedi ki kadroyu okudu. Ertuğrul Sağlam var. Sayın Azizyıldırım dedi ki Ertuğrul oynamasın. Bu bir detaydır. Hoca da dedi ki hayır oynasın. Beş haftadır Ertuğrul oynamıyor. Ham vaziyette. Onun yerine Souza var dedi. Güney Amerikalı. Bu futbolcu oynarsa daha tehlikeli olur. O zaman Ertuğrul'un oynamasına karar verildi. Yani Samsunspor'un on biri İstanbul'da Kadıköy'den yapıldı.